Geçenlerde eşim geldi, kızımıza ticaret öğretelim dedi. Nasıl öğreteceğim ben, kızım beş yaşında, ticaretten ne anlar dedim. Olsun öğretelim dedi, sen bul bir şey dedi. Ben anlatıyorum kızıma, diyorum ki bak kızım diyorum, bir şey almak için para verirsin, onu alırsın. Tam tersini yaparsan, yani bir şeyi verirsen para alırsın. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Markete giriyoruz, bir şey alıyoruz. Diyor ki kasiyere para ver. Kızım öyle değil diyorum, para sen vereceksin. Sadece satarken para alabilirsin karşı taraftan. Annesi buna demiş ki git kızım taş topla. Ne yapacağız? Taş sat. Plajdayız. Taş topluyor. Taşları eline doldurmuş böyle. Düşünüyor şimdi ben bu taşları nasıl satarım diye. Demiş ki sevgi taşı satıyorum dedi. Bakın beş yaşındaki çocuk para etmeyen bir taşı değer katarak, sevgi değeri katarak pazarlamaya çalıştı. Tabii ki kendi sevimliliğiyle ticaret öğrenmeye çalışıyor sonuçta. Gitti dolaştı. Sevgi taşı ister misiniz? Sevgi taşı ister misiniz diye satmaya çalışıyor. Geldi on lira kazandım dedi. Büyük bir hevesle. Şimdi benim on lirayı ona harcatmam lazım. Harcasın ki paranın değerini kıymetini bilsin. Gitti orada başka bir şey buldu. Bir satıcıdan bir şey alacak. on lirayı verdi, onu aldı. Dedi ki baba param gitti ama dedi, oturup ağlamaya başladı. <laughs> Kızım dedim, para kazanmak kolay değil. Ama harcamak ne kadar kolay, gördün mü? O yüzden ben bunu hiç sakıncalı görmüyorum. Eğer bir çocuğa hayatla ilgili temel eğitim vermek istiyorsanız bence önce ticaretten başlayın.